Topun başında Mehmet Balban var. Açan orta. Kaleye doğru kaleci Hasan Akpınar. Dönen top. Murat Mermer. Bir vuruş ve gol. Yasin Yurt Yapan'la öne geçiyor Ayvalıspor. Başlarına gidiyor kutlamaya Yasin Yurt Yapan. Ayvalıspor bir, Sandıklı Kumalarspor sıfır. Ve İbrahim Elmas düdüğü çalıyor. Salih vuruyor, penaltı yine kaçıyor. Penaltı yine kaçıyor. Karşıyaka Spor maçında olduğu gibi Kumalarspor direniyor, tutunuyor. Karşıyaka maçında penaltı kaçırmıştı Ayvalıspor. Mağlup olmuştu. Bakalım bu maçta nasıl olacak? Ayvalıspor. Yunus Emre Kavi. Bir pas. Oğuzhan Türkiye. Oğuzhan. Oğuzhan bir çalım. Etkili geliyor Ayvalıspor. Geriye çevrilen top. Bomboş Saadettin. Vuruyor Hasan. Yüzde yüzlük bir pozisyondan da yararlanamıyor. Ama top ağlara gidiyor. Saadettin bu sefer affetmiyor. iki sıfır oluyor mücadele durum. Ayvalıspor iki, Sandıklı Kumalarspor sıfır. Kumalarspor iki sıfır geriye düşüyor mücadelede. Kaleci Hasan gollememek için çok uğraştı ama ikinci top çıkaramayacağı yere gitti. Açan orta. Bir kafa iki bir. Hakan Ateş'le iki bir yapıyor Kumalarspor. Bomboştu arkada. Sandıklı Kumalarspor oyuna geri dönüyor. Top ağlarda. Mor beyazlar maçta farkı bire indiriyor. Kalan on beş dakikalık sürede bakalım neler olacak. yetmiş, sekseninci de, yetmiş beşinci dakikadayız. Mücadele. Kaleci teşkilen top. Defansta geçti. Bir vuruş. Penaltı bekliyor Kumalarspor ama İbrahim Elmas oğlu değil. Yapılan harekete faul itirazı. Oğuzhan Türk.
Oğuzhan bir çalım. Çevrilen top. Defans uzaklaştırıyor. Saadettin. Saadettin üç bir. Saadettin adeta maça nokta koyan bir gol atıyor. Ayvalıspor'un bugünkü kurtarıcısı Saadettin Arslan. Ramazan Gültekin. Bir vuruş, top ağlarda üç iki. Müthiş bir gol daha. Kumalarspor farkı tekrar bire indiriyor. Mücadelede fark tekrar bire iniyor. Ramazan Gültekin. Evet, röportajda devam ediyoruz. Salih Karadeniz ve Kadir Yiğit'le beraberiz. Ee, sen ileride oynuyorsun. Bugün galip geldiniz.
Evet.
Goller, gollerde payınız oldu. Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili? Zor bir maç oldu sizin için.
Ya maç aslında bizim için zor değildi. Kenetlenmiştik bu maç için. Galibiyet için çıktık zaten sahaya. Yani elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Çok pozisyon kaçırdık. Bilaki ben penaltı kaçırdım.
Penaltı kaçırdı.
Yani
Ne hissettin o anlarda?
vallahi son anda işte aklım böyle fikrimi değiştirdim.
En kötü karar kararsızlıklar oldu.
Evet, aynen. Aynen öyle işte. Bir talihsiz bir olay geçti başımızdan ama sorun yok. Önümüzde üç maç var. üç maçı da galibiyetle geçireceğimizi umuyorum.
Afyon'daki futbolu nasıl buluyorsun? Senin düşüncen neler bu konuda?
Ee, ben Afyon'da iki sene önce yine oynamıştım. Ben İscehisar'ın şampiyonlukta, Salar'ın şampiyonluğunda, Bolvadin'in şampiyonluğunda, Bolvadin'de, Bal Ligi'nde çok oynadım yani. Yani normal, çok üst düzey bir futbol yok süper amatörde burada tabii ama yine de güzel. Böyle devam ediyoruz.
Kadir Yiğit'e geçelim. Bugün üç iki galip geldiniz. Sen de e, maçtaydın. Neler düşünüyorsun? Ayvalıspor bugün birçok tarihi aşarak ligde kalmak için önemli bir adım attı.
Ya bizim şöyle söyleyeyim size. Bizim için zor bir maç değildi aslında. Biz her maça önümüze bakarak çıkıyoruz ama küçük bir talihsizlikler oldu. Hani e, sakatlıklar oldu, kartlar oldu, bir hoca değişikliği oldu. Yani bir cobaladık ama ondan sonra e, daha iyi olmaya başladık. Daha iyi takım daha iyi oturmaya başladı Mehmet Hoca geldikten sonra. Salih arkadaşımız geldi ikinci devre zaten takviye olarak. E, iyi bir şekilde devam ediyoruz. Yani bizim düşme gibi bir niyetimiz yok. Düşmeyiz Allah izin verirse. Zaten şu an şu tablonu gösteriyor. Aradaki puan farkı dokuza açıldı. Bir herhangi bir beraberlikte bile ligde kalıyoruz. Hani küçük sakatlıklar, küçük şeyler olunca takım bu hale geldi. Ama herkesin emeğine sağlık. Bugün iyi bir mücadele ettik. Herkes birbirini açıdı kapatmaya uğraştı. Onun için mutluyuz, sevinçliyiz.
Evet, SporAfyon T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mehmet Özer'le beraberiz. Bugün Ayvalıspor Teknik Direktörü hocam üç iki galip geldiniz ama zor bir maç oldu açıkçası.
Evet.
Öne geçtiniz, iki sıfır oldu, sonra iki bir oldu. Penaltı kaçtı, kartlar, kavga, dövüş derken galip gelmeyi bildiğiniz haftalar sonra neler düşünüyorsunuz?
Şimdi e, zor bir süreçten geçiyor Ayvalıspor takımımız. Bu görevin zor olduğunu biliyordum.
Evet hocam.
Ama e, neticede zorluklar bu işin içinde var. E, bugün yine penaltı kaçırdık.
Geçen hafta da Karşıyaka maçına kaçmıştı.
Geçen hafta yani maçın kopması lazım. Oyuncuların üzerinde bir stres var. Bu normal. Ben penaltı kaçırmış, kaleci hatalı gol yemiş. Ben bunun üzerinden oyun okuyan bir insan değilim.
Oyun değilsiniz.
Bugün biraz daha e, taktiği değiştirdik. E, birinci ve ikinci bölgeyi kapatıp e, fırsat vermemeye çalıştık rakibe. Rakibin de son şansıydı. E, dolayısıyla bu şansı biz kullandık. Ayvalı buralarda olmaması lazım.
Kesinlikle hocam. Kafe önemli.
Yani bir şanssızlık yaşıyoruz. Benim de e, antrenörlük, on yedi yıllık antrenörlük döneminde benim de bir şanssızlığım var. Yani düşünebiliyor musunuz? beş maç dört puan. Böyle bir şey yok benim e, geçmişimde. Ama zor. Yani sekiz hafta kala takım aldığınızda takımın bütünleşmesi, oyuncuların size anlaması, zaman ne dedik sezon başı sizinle görüşürken? Futbol alan zaman oyunu, bol tekrar oyunu. E, bugün önemli olan üç puandı. Eksiklerimiz var mı? Var. Ama netice itibariyle kazanmasını bildik. Bize yakışan buydu. Ben Ayvalı taraftarına ve e, Sayın Başkan'a hediye ediyorum. Futbolcularımın alnından öpüyorum. Bu galibiyet için her, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Yalnız bir şeyi es geçmeyeceğim. Burada kamuoyu lütfen bir antrenör oyuncuya yumruk atmaz. Bir antrenör oyuncuya yumruk atmaz. Ben de gittim oraya, değil mi? En ufak bir fiziki müdahalem oldu mu? Olmadı. Ayırmak için gidiyorsunuz ve oyuncuya yumruk atıyorsunuz. Bu olmaz. Bu çok utanç verici bir şey. Yani ben bunu e, maçtan çok bunu eleştirmem lazım. Kazanırsın, kaybedersin. Futbolda bunlar var. Bundan sonra devam edeceğiz. E, dört maçımız var. E, en iyi şekilde ligi bitiririz.
Hocam en son yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç tarihinde kazanmış Ayvalıspor. Bugün aslında büyük bir son rekora son, nok-, son noktayı koymuş oldu. Ga-, kazanama rekoruna. Bununla ilgili takımlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Böyle serilerde Çayçağlayan Belediyespor'da hiç galip gelemeden lige veda etmişti.
Hmm.
Siz de bu şekilde bir seri oluşturdunuz aslında. Bugün son verdiniz.
Şimdi ben geldiğimde zaten durum ortadaydı. E, galibiyet yok. İşte ben geldikten sonra bir beraberlik. Ama e, oyuncularımızla oturduk, konuştuk. E, Bizi, beni anlamalarını çalışıyorum. Şurada bir şeyi kaçırıyoruz. Bu oyuncu grubunda, bu oyuncu grubu çok kaliteli, tamam. Ama bir geldiğimde lige bir boş vermişlik vardı. Yani işte lig bitti bizim için. Yani üst olmayınca. Bunu anlatmaya çalıştık. Yani yeri burası değil. Geçen hafta Karşıyaka yine penaltı kaçtı. Ben şu, seriye son verdiğimiz bu çok önemli. Benim için de, takım için de. Bu kötü bir anı bizim için. Ama netice itibariyle bugün kazandık. Oyuncuların anlaması, antrenör anlaması, şu, şu noktaya parmak, bu, bu grubun içinde iyi bir grup, çok karakterli bir grup ama benle çalışan yok bu grupta daha önce. Ya bu, bu bunun ben antrenör olarak, ekibim olarak dezavantajını yaşadım. Bu da doğal. Zaten e, benim geçmişime bakarsanız ben sezon ortası çok takım almam. Hatta sezon bitimi, sezon başı alırım. Sistemimi yerleştiririm, o oyunumu kurarım. Kazanırsın, kaybedersin. Sezon bitimine yakın, hatta arada bile değil ya. Bitime yakın takım almak antrenör için de risktir, risktir, yönetim için de risktir bu. Oyuncular için de risktir. Bu dört beş haftayı buldu bize anlamaları ama bunda en büyük pay, şunu söyleyeyim, futbolcuların.
Evet.
Biz onlara yardımcı olmak için buradayız. üç puan güzel.
Artık yirmi dört puana yükseldiniz hocam. Biraz daha alt taraftan biraz daha sıyrılmak için.
Evet. Yani bunu telaffuz etmek benim için bir utanç.
Evet, röportajla devam ediyoruz. Hasan Akmeşe ile beraberiz. Ayvalıspor Başkanı. Başkanım, bugün çok zor bir maç.
Merhabalar. Evet.
Penaltı kaçtı yine ama sonunda gülmeyi bildiniz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Valla maçla değil de maçlarla ilgili bir sürü düşüncelerimiz var. Şanssızlıklarımız oldu. Hakem hataları oldu. Bireysel oyuncu hatalarımız oldu. Ama ben memnunum Ayvalıspor Başkanı olduğum için. Kulübün hala başındayım. Ömür boyu gücümüzün yettiği sürece sürdüreceğiz. Burada faturayı Ahmet'e, Mehmet'e, oyuncuya ya da bilmem farklı faktörlere gerek yok. Başarısız bir sezon geçirdik. Aslında hedeflerimiz daha yüksekti. Daha iyiye gitmekti yani. Olmadı.
Evet, kafaya oynayan bir Ayvalıspor hedefleri vardı.
Öyle hedefledik. Öyle e, sağ olsun yönetici arkadaşlarımız bütçelerinden, evlerinden kıstı. Köy takımıyız netice olarak. Biz fedakarlık ettik. İstediğimiz sonuçlar bunlar değildi ama şu günde e, aldığımız başarıyı da e, ne diyelim Ayvalık Köyü'ne armağan edelim. Mücadelemiz devam edecek. Öyle düşünüyoruz.
Başkanım, en son yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bir galibiyet almış Ayvalıspor. İkinci yarıda bir puanı vardı bu maça kadar.
Evet.
Ve bu maçta aslında Karşıyaka Spor maçının biraz tekrarı gibi oldu.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz, bu Süper Amatör Lig Afyon bu sene sizin için nasıl geçti genel olarak?
Yani bunu e, yirmi üç Aralık'tan değil de tamamına baktığımızda şampiyonluk hedefi düştüğü anda artık ligde kalmaktan başka bir çare olmadığını düşündük. Bunu iki üç haftadır çok iyi sağ olsun Mehmet Özer hocamız takımımıza dahil oldu. Oyuncu kitlemiz zaten kaliteli. Bunları konuşmaya gerek bile yok. Bir sürü dedikodular oldu. O oldu, bu oldu ama biz kimseye kulak asmadık. Güvendik oyuncularımıza. Bugüne getirdik. Lig genelinde şampiyon olamadıysak ligde kalmayı da en azından becerdiğimiz ya da becereceğimizi düşünüyoruz. Önümüzde üç maçımız daha var. Onun haricinde Fevri ya da e, Eleştirisel bir yorumum yok.
Evet.
Memnunuz yani.
Önemli soruyu soralım. Sene, seneye nasıl bir durum olacak başkanım? Şimdiden bir plan program yaptınız mı?
Tabii ki programlarımız var. Oyuncu kadrosu, kadrosu içerisinde de programlarımız var. Dışarıda programlarımız var. Bütçe olarak da programlarımız var. Herkes gibi biz de hazırlanacağız yine. Ee, herkesin şansı bol olsun. Bazen istediğin gibi gitmeyebiliyor. Bazen düşündüğün gibi olmayabiliyor.
Tabii. Futbol yaşamlar var.
Biz tabii ki de var. Ee, Bir sürü kulüpler her zaman her şeyi yaşayabiliyor. Biz de bunu yaşadık. İlk yılımız biliyorsunuz devraldık. Başarıyla sürdüreceğiz yani.
Teşekkür ederiz başkanım.
Köyümüzün köyümüzün ismini Süper Amatör'de, gerekirse Bal Ligi'nde duyurmak için bu üç sene beş sene bütün mücadeleyi sürdüreceğiz yani.
Bize,
Bu arada bize de dışarıdan ya da içeriden desteklerini gösteren Ayvalı köylülerimize, e, taraftar arkadaşlarımıza, iş arkadaşlarımıza tamamına da teşekkür ediyorum sizin aracınızla.
biz de futbola renk kattığınız için Ayvalıspor camiasına teşekkür ederiz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Sizler de iyi ki varsınız.